En çok yakışan çiftimizi yorumlara yazmayı unutmayın. Cüneyt Mete 9 Eylül 1970 İzmir'in merkez ilçelerinden Bornova'da doğdu. Ankara Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümünden mezun oldu. Sinema, dizi ve film oyuncusu, 1.76 metre boyunda ve 77 kilogram ağırlığındadır. Oyunculuğa 1993'te kısa bir filmle başladı. Şimdiye dek 12 film ve dizide rol aldı. Başarılı oyuncumuz Cüneyt Mete, Şeyma Korkmaz ile evlidir. Turan Cihan Şimşek 6 Ağustos 1992 yılında Almanya'da dünyaya gelmiştir. Eğitimini oyunculuk üzerine tamamlamıştır. İlk oyunculuk deneyimini ise 2008 yılında yayınlanan Bez Bebek dizisi ile yaşamış, Hanım Köylü, Medcezir, Beni Böyle Sev, Bir Yastıkta, Zil Çalınca ve 4N1K gibi yapımlarda yer almıştır. Turan Cihan Şimşek ve sevgilisi Sinem Şimşek. Damla Su İkizoğlu 1998 İstanbul doğumludur. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sinema ve Televizyon bölümünü bitirdi. Daha sonra Müjdat Gezen Sanat Merkezi Kamera Önü Oyunculuk Eğitimi ve Müjdat Gezen Sanat Merkezi Temel Oyunculuk Eğitimi aldı. Güzel oyuncumuz Damla Su İkizoğlu ve sevgilisi Oral Özel. Bilal Yiğit Koçak 12 Ekim 1995'te Samsun'da doğdu. 1.88 boyunda ve 76 kilogram ağırlığındadır. Halen Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomi ve Finans bölümünde öğrencidir. İlk dizi deneyimini 2017 yılında Seni Kimler Aldı dizisi Mehmet karakteri ile yaşamıştır. Kimse Bilmez ve Gel Dese Aşk isimli dizilerde de yer almıştır. Başarılı oyuncumuz Bilal Yiğit Koçak ve sevgilisi Özgü Kaya.
Celil Nalçakan 10 Haziran 1978'de Sivas'ta öğretmen bir anne ve babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. Kendisinden 17 yaş küçük Esra isminde bir kız kardeşi vardır. Liseyi bitirdikten sonra Cumhuriyet Üniversitesi'nde Jeoloji Mühendisliği bölümüne girdi. Ancak 7 yıldan sonra okulu bıraktı ve Sivas Devlet Tiyatrosu'na girdi. Celil Nalçakan ve eski sevgilisi Ceren Kahyaoğlu. Fadik Sevin Atasoy 1 Ekim 1975 tarihinde dünyaya geldi. Küçük yaşta oyunculuğa ilgi duyan oyuncumuz, henüz 4 yaşındayken Selçuk Tiyatro Festivali'nde devlet tiyatrolarının Teneke adlı oyununda rol aldı. Bu rolüyle henüz 4 yaşında en iyi oyuncu ödülünü aldı. TRT'de çocuk programlarını sunuculuk yaptı. Fadik Sevin Atasoy ve sevgilisi Mike Vansel. Burcu Yazgı Coşkun 15 Nisan 2004 İstanbul doğumludur. Türk sinema, dizi ve film oyuncusudur. Oyunculuğa 2012 senesinde çocuk oyuncu olarak başlamıştır. Bir süre çocuk rolünde oynadı. Şimdiye kadar birçok film ve dizide rol aldı. 2020 yılında rol aldığı Kırmızı Oda dizisinde Güler karakterinde bir genç kızı canlandırdı. Kırmızı Oda'daki oyunculuğuyla çok beğeni topladı. Oyuncumuzun şu an bilinen bir sevgilisi yoktur. Halit Özgür Sarı 1993 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. İstanbul Bilgi Üniversitesi Ekonomi Bölümünden mezun olan Halit Özgür Sarı, Esra Kızıldoğan ile temel ve ileri oyunculuk Craft Atölyesi'nde oyunculuk eğitimi almıştır. Oyuncumuzun şu an bilinen bir sevgilisi ise yoktur. Ahu Yağtu 11 Temmuz 1978 İzmir doğumludur. Çocuk yaşta model olmaya karar verince İzmir'den İstanbul'a taşınmıştır. 2003 senesinde Biri Bizi Gözetliyor yarışma programında sunuculuk yapmış, çeşitli reklam filmlerinde rol almıştır. Ahu Yağtu ve eski eşi Cem Yılmaz.
Simge Selçuk 1975 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Eğitimini Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi'nde tamamlayan Simge Selçuk, oyunculuk hayatına önce Ankara, ardından İstanbul'da devam etmiştir. Simge Selçuk bir dönemin favori dizilerinden Ferhunde Hanımlar'da da rol almıştır. Güzel oyuncumuz Simge Selçuk ve sevgilisi Tamer Karadağlı. Onur Seyit Yaran manken, dizi oyuncusu, 1.87 metre boyunda ve 78 kilo ağırlığındadır. 1996 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Haliç Üniversitesi Spor Akademisi mezunudur. İngilizce ve Almanca bilmektedir. Sporla yakın ilgilidir. Fitness dışında milli bir satranç oyuncusu ve 8 yıl kadar lisanslı futbol oynamıştır. Başarılı oyuncumuz Onur Seyit Yaran ve kendisi gibi oyuncu olan sevgilisi Nilay Deniz.